Gözlemler.
Benim normalde teknik direktörlük de yapabilecek olduğum UEFA A belgesine sahip bir insanım. Ancak son 10 yıldır Altınordu ile başlayan genç yetenek arama tarama ekiplerinin yöneticiliğini yaptım. Yani scouting dediğimiz, yetenek avcılığı dediğimiz birimleri yönettim. Ama bundan öncesi de tabii 8 yıl Süper Lig'de ve PTT 1. Ligi'nde yardımcı antrenörlük, kondisyonerlik, müsabaka analizi gibi görevlerde bulundum. Öyle tecrübelere de sahibim.
O zaman Arda Güler hikayenizi bir alalım yine sizden. Çok konuşulmuştur ama bir alalım kısaca hocam sizden.
Öncelikle dün atamızı ebediyete uğurlayışımızın 84. yıl dönümünü hüzünle anarken Arda Güler'imizin A milli takımdan davet almasının mutluluğunu da yaşadık. Bu çok özel günde çok anlamlı bir birleşim oldu. Çünkü Arda Güler atamızın manevi mirasına uygun, layık bir çocuk. Gerek karakteriyle, gerek azmiyle, gerek iradesiyle, terbiyesiyle ve tabii ki yetenekleriyle. Keza ailesi de böyle. Onun bize göstermiş olduğu yolda çok örnek bir profil, çok örnek bir karakter A milli takıma seçildi. Bu bizi çok mutlu etti. Böyle özel bir günde seçilmesi. Tabii Arda Güler, İtalyan gazetesi de manşet yapmış, yüzyılda bir gelir böyle yetenek diye. Tabii bu çok büyük bir onur, çok takip edilen bir gazete. Bu söz aslında 2 sene önce yine Anadolu Ajansı ile yapmış olduğumuz röportajda bana aitti. İddialı mıydı? Evet, iddialıydı. Ama ben Arda'nın zaten transfer sürecinde Gençler Birliği Kulübü'nden başkanımızın vasıtasıyla alınma sürecinde de bunu Sayın Ali Koç'a da anlattım. Yani bu çocuk eğer doğru bir projelendirme yapılırsa, yani yetenek yönetimi konusunda üzerimize düşeni yaparsak 16 yaşında A takımda oynar, 17 yaşında attığı frikik golleriyle tribünleri ayağa kaldırır ve A milli takım oyuncusu olur demiştim. Bu tabii çok iddialı. Çünkü bahsi geçen kulüp Fenerbahçe. 115 yıllık bir kulüp. Daha çok yıldız oyuncu transfer ederek, sürekli şampiyon olma hedefi koyarak birçok branşta kendisine o da atamızın izinden gitme gibi bir misyonu olan bir kulüpte hiç olmamış bir şey. Tabii bu şaşkınlıkla karşılandı doğal olarak. Bu aslında bir meydan okumaydı.
Olmayan bir şeyi yapmak. Çünkü bunu biz Altınordu'da da ben bu şekilde iddialı laflar etmiştim. Orada da ilkleri gerçekleştirmiştik. Türkiye 2. Liginden bir çocuk oyuncumuz Çağlar Söyüncü Bundesliga 1. Lige transfer olmuş ve büyük bedeller karşılığında da İngiltere Premier Lig'e gitmiş çok kısa bir zamanda.
Onu da söylemiştiniz siz.
Ondan da bahsetmiştim. Yani tabii bilmek yetmiyor bazen, hissetmek de lazım. Hissetmek için de tabii çok saatlerce, günlerce, aylarca müsabaka izlemek, okumak, konuşmak, düşünmek, tartışmak lazım. İklimde tartışabileceğiniz, konuşabileceğiniz çok insan yok maalesef. O yüzden de böyle bazen Don Kişot gibi hissediyorum kendimi. Ama çok şükür ki Arda'nın sahada yaptıkları, ailesinin ve bizim saha dışında yaptıklarımız ve ona güvenen antrenörleri sayesinde bu iddialarımızın gerçekleşmesinin büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz. Bu çok önemli. Aslında şöyle, bundan sonraki Türk çocuklarına gerek Avrupa'da gerek ülkemizde bakış açısını kesinlikle değiştirecek bir model oluşturdu. Allah razı olsun ondan, çok çaba sarf ederek. Bundan sonra işimiz biraz daha kolay ama biliyorsunuz Türk milli takımlarımız bizim işte bir 96, bir 2002, UEFA Kupası 2000 yılı çok fazla yer alamıyoruz. Ama umuyorum yeni federasyon başkanımız, ihracatçı olması, birçok kulüp başkanımızın üretim modelli iş kollarının olması, bakanımızın sporun çok içinde olması Muharrem Kasapoğlu'nun, gene futbolun içinden gelen Sayın Saffet Sancaklı gibi, Sayın Alpay Özalan gibi insanların olması, en sonunda da tabii Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın futbolcu olması ve futbolu çok yakından takip etmesinden mütevellit bundan sonraki süreçte ben Arda'nın da açtığı yoldan Türk futbolunda ciddi bir devrim yaratabileceğine iknayım. Bunun için oturup konuşmak, tartışmak, düşünmek lazım sadece. Hep ben söyledim. Güldüler tabii. 1 milyar dolara ya da euroya yakın Brezilya futbolcu ihracatı yapıyor. Yıllardan beri yapıyor. Ve 10 milyonluk Portekiz şu an son 10 yıldır hatta futbolun rönesansını yaşıyor. Ama biz bunu neden yapamıyoruz? Yapmak çok mu zor? Nereye bakmamız gerekiyor? Bunları biraz tartışabilirsek, konuşabilirsek bence sonuç almak çok zor değil. Şimdi Arda gibi olmak diye bir kavram oluştu.
Aynen. Çok fenomen.
Nedir Arda gibi olmak? 16-17 yaşında da çok yarışmacı, sürekli şampiyonluğu hedefleyen bir takımda süre alabilmek, gol atmak, asist yapmak, sonuca etki etmek. Saha dışında karakteriyle, tavrıyla, tarzıyla 7'den 77'ye herkesin sevdiği bir profil olmak tam da atamızın istediği bir model, bir sporcu kimliği. Arda gibi olmak denen bir şey olacak bundan sonra. Yani bu bir marka olacak.
Ve dünyanın her yerinde Arda gibi olmak isteyecek çocuklar. Bu da bizim işimizi kolaylaştıracak. Yani Arda'nın sahada pozisyon alması, topa ilk teması, çevre kontrolü, 360 derece görebilme becerisi, karar değiştirme mekanizması, 3 hamle sonrasını düşünerek hareket etmesi. İleride bu konuyla ilgili birçok belgeseller yapılacak, kitaplar yazılacak, söyleşiler, makaleler düzenlenecek.